Evet, bir annelik mi dedi. Hayvanlardan öğreniyoruz anneliği. Kendi ağzıyla yavrularının ağzına yemlerini veriyor. Hint civcivlerimiz de güzelce maşallah gelişimlerine devam ediyor. Biraz daha büyütelim. 1,5 hafta oldu. Kurktan çıkalım. Annenin hareketlerine iyi bakın arkadaşlar. Normalde annenin yemliği orada. Ama civcivi büyütme yemini o size hazırlıyor, çocukları yesin diye. Annelik böyle bir şey olsa gerek. Bir maşallahınızı alırım.